Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün yine merak ettiğiniz bir konu olan Temmuz zammıyla hocam bizim maaşımız ne kadar <laughs> videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz hep size söylüyorum, Temmuz maaşıyla maaşınız değişecek, Temmuz maaşıyla maaşınız değişecek. Hocam ne kadar değişecek artık söyleyin dediğinizi hep duyuyor gibi oluyorum. <laughs> Arkadaşlar bizim heh, artık kesinleşti enflasyon farkının belli olmasıyla birlikte bizim maaşlarımız yüzde dört artı enflasyon farkına bağlı olarak eklemeli olarak zamlanır.
Artık kesinleşti arkadaşlar.
Şu anda enflasyon farkı da belli oldu. yüzde beş nokta yetmiş beş zam geldi maaşlarımıza. Yani sizin maaşınızda e, tam olarak söylüyorum ya, benim hesapladığım şekliyle dört bin üç yüz yirmi dört lira olarak hesapladım. Ben sizin maaşınızı, yeni atananların maaşını dört bin seksen dokuz lira idi önceki maaşınız. Ben böyle hesapladım. Ama sitelerde gördüğüm hani farklı rakamlar da var. Yani dört bin iki yüz yirmi dokuzda yazan var, dört bin beş yüz yazan da var. Yani bizim eşimle beraber hani konuştuk, tartıştık, hesapladık. Tahminimiz dört bin üç yüz dört bin üç yüz elli lira o civarda olacaktır yani yeni maaşınız. Bizim tahminimiz bu yönde. Ee, ek dersimiz peki nasıl olacak hocam? Ek dersiniz de gene aynı şekilde zamlanıyor arkadaşlar. Önceki ek dersleriniz biliyorsunuz on dört elli dokuzdu sizin. Kadrolu öğretmen iseniz de on altı doksan dokuzdu. Sizin e, sözleşmeli öğretmenlerin yani zamlanmış olan hali ben on beş altmış üç olarak hesapladım. on beş lira altmış üç kuruş olarak hesapladım. Ee, başka yerlerde on altı yirmi yedi olarak da gördüm. Yani on beş on altı lira civarında olacak ek derslerinizde. Kadrolu öğretmenlerin ek dersleri de ben on yedi doksan altı olarak hesapladım. on sekiz yirmi bir olarak da gördüm. Yani onlarınki de on sekiz lira civarında olacak. Yani kısacası daha net konuşun hocam diyorsanız eğer konuşayım. Yani yeni maaşınız dört bin üç yüz lira civarında olacak. Yeni ek dersiniz de on beş lira altmış üç kuruşla on altı lira arasında olacak arkadaşlar. Yeni ek dersiniz ve yeni maaşınız bu şekilde.
Evet arkadaşlar, yani beklenen zam sonunda belli oldu. Biz de bekliyorduk ne zamandan beri işte ne kadar olacak, ne kadar olacak, enflasyon farkı ne kadar olacak acaba falan diye.
Evet.
İşte bugün bu şekilde bir açıklama geldi.
Evet.
Biz de hesaplayalım, hem bir e, soruları da birazcık cevaplayalım istedik arkadaşlar.
Soruyorsunuz, gene mesaj geldi bununla alakalı çokça. Zaten zammınız yani toplamda ortalama olarak hani iki yüz üç yüz lira civarında olmuş oldu arkadaşlar. Yani bu civarda gerçekleşti.
Hı hı. Zaten genel olarak arkadaşlar bizim maaşlarımız hep iki yüz üç yüz bandında e, zamlanıyor.
Evet.
Yani Ocak zammında da yine aynı şekilde bir iki yüz üç yüz falan diye bekliyorum ben.
Bu şekilde arkadaşlar. Zaten hani daha zaten göreve yeni başladı arkadaşlar.
<laughs>
Hemen ilk maaşta zamlı maaşa geçiş yapıyorsunuz. Vallahi süpersiniz.
Hayırlı geldiniz arkadaşlar bize de.
Bir de şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bizim maaşlarımız şimdi ayın on beşinden on beşine de, e, alıyoruz ya biz. Normalde ama Temmuz zammı, e, ya da Ocak zammı falan hani böyle on beşi, o on beşlik kısmı da bu ayın içerisinde bir yüz yirmi lira falan daha fazladan alacaksınız.
Hı hı. He, o zamdan dolayı bir fark oluşacak ya arkadaşlar. Yani o farkı da ek olarak yine alacaksınız. Şunu da söyleyeyim. Sitelerde işte böyle görürsünüz. İşte öğretmen maaşı beş bin beş yüz lira oldu, altı bin lira oldu falan gibi haberler görürsünüz. Bunların hikmeti ne İlknur Hocam?
Yani biz alıyoruz. <laughs> Yani birin birini falan hesaplıyorlar arkadaşlar.
Evet, yani en üst kademedeki öğretmeni hesaplıyorlar arkadaşlar.
Yani
Hani o gördüğünüz beş bin beş yüz altı bin gibi net maaş hesapları beş bin beş yüz altı bin gibi şeyler, yani birim birim gibi olan öğretmenlerdir. Bizim maaşlarımız hani şu an, yani sizin maaşınız dört bin üç yüz civarında bir şey olarak gerçekleşecek. Tabii ki performansınıza bağlı olarak sene içinde siz de altı bin, yedi bin, hani tabii ki yedi bin alabilmek için arkadaşlar bana kızıyorlar bu konuda ama çok çalışmanız lazım tabii ki.
ek dersleriniz arttıkça maaşınız da artar.
Çok haklılar yani. Hani, hani ne olur maaşlarımız genelde hani beş bin beş yüz o civarda gerçekleşir. Hani bin lira, bin beş yüz lira ek ders alırsınız. beş bin beş yüz altı bin o civarda maaş alırsınız. Tabii ki çok çalışan, çok hırslı arkadaşlarımız oluyor. Onlar daha da üstlere çıkabilirler. Rakam vermiyorum. Kızıyorsunuz sonra.
<laughs>
Bu şekilde arkadaşlar. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Görüşmek üzere.